Bu video ile sizleri bilim insanlarının bile adım atmaya çekindiği on beş yasaklı bölgeye götüreceğiz. Bu yerler sadece haritalarda işaretlenmiş noktalar değil, aynı zamanda insanlığın sınırlarını ve merak duygusunu sorgulayan gizemli alanlar. Hazır olun, çünkü bu yolculukta karşımıza çıkacak olanlar hayal gücümüzün sınırlarını zorlayacak. Tibet platosunun uçsuz bucaksız düzlüklerinden yükselen Kailaş Dağı, sadece görkemli bir zirve değil, aynı zamanda Hindu ve Budist inançlarına göre evrenin merkezi. Bu kutsal dağın zirvesi, bulutların ötesine uzanan bir piramit gibi yıllardır insanlığın ulaşamadığı bir nokta. Yerel halk, buraya tırmanmanın uğursuzluk getireceğine inanıyor ve dağın eteklerinde dolaşan keşişler bile zirveye doğru bakarken saygıyla başlarını eğiyor. Efsaneler, Kailaş Dağı'nın eteklerinde gizli bir tapınaktan bahsediyor. İçinde eski uygarlıklara ait kutsal emanetlerin ve insanlık tarihinin sırlarını saklayan yazıtların bulunduğu söyleniyor. Ancak bu tapınağa ulaşmak için dağın koruyucu ruhlarının gazabını göze almak gerekiyor. Kailaş Dağı, hem doğasıyla hem de çözülemeyen sırlarıyla dünyanın en gizemli ve ulaşılamaz yerlerinden biri olmaya devam ediyor. Çin'in kalbinde İpek Yolu'nun tozlu patikalarının yanı başında gizlenen Mogao mağaraları, zamanın ve insan eliyle yaratılmış bir başyapıt. Bin yıldan fazla bir süredir Budist rahipler ve zanaatkarlar bu mağaraların duvarlarına inançlarını, hayatlarını ve rüyalarını işlediler. Bugün geriye binlerce heykel, fresk ve el yazmasıyla dolu yedi yüzden fazla mağara kaldı. Ancak bu sanat hazinesi son derece kırılgan. Nem, ısı, hatta bir insanın nefesi bile bu eserlere geri dönüşü olmaz zararlar verebilir. Bu yüzden mağaraların büyük kısmı ziyarete kapalı. Sadece özel görevli uzmanlar bile sınırlı bir şekilde içeri girebiliyor. Mogao mağaraları, insanlığın yaratıcılığının ve inancının ölümsüz bir anıtı olmakla birlikte, aynı zamanda geçmişin gizemlerini korumak için kilitli bir hazine sandığı gibi. Fransa'nın yeşil tepeleri altında gizlenen Lascaux mağaraları, sadece bir mağara değil, aynı zamanda insanlığın sanat ve hayal gücünün doğuşuna açılan bir pencere. Duvarlarında yer alan on yedi bin yıl öncesine ait hayvan figürleri ve semboller, bizi tarih öncesi atalarımızın dünyasına götürüyor. Bu resimler, onların inançlarını, korkularını ve hayallerini anlamamız için bize fısıldıyor.
Ancak bu tarihi sanat galerisi hassas bir denge üzerine kurulu. Turistlerin nefesi, mağaranın içindeki nem ve sıcaklık değişiklikleri resimlerin bozulmasına neden olmaya başladı. Bu yüzden bin dokuz yüz altmış üç yılında Lascaux mağaraları tamamen ziyarete kapatıldı. Artık sadece dijital kopyaları gezilebiliyor. Gerçek mağara ise zamanın ve insan etkisinin zararlarından korunmak için sonsuza dek uykuda. Chapter dört. Padmanabhaswamy Tapınağı, Hindistan, Lanetli Hazine. Hindistan'ın göz alıcı tapınaklarıyla ünlü Kerala eyaletinde gizemli bir yapıt yüzyıllardır insanların ilgisini çekiyor. Padmanabhaswamy Tapınağı. Bu tapınak sadece mimari güzelliğiyle değil, aynı zamanda içinde sakladığı inanılmaz hazineyle de ünlü. Milyarlarca dolar değerinde altın, mücevher ve değerli taşlar tapınağın yeraltı odalarında saklanıyor. Ancak bu hazinenin en değerli ve aynı zamanda en tehlikeli parçası, B odası olarak bilinen gizemli bir odada saklanıyor. Bu oda bugüne kadar kimse tarafından açılamadı. Kapının üzerindeki eski yazıtlar odanın içinde insan aklının algılayamayacağı bir gücün ve tehlikenin saklı olduğunu söylüyor. Hint mahkemeleri bile kapının açılmasına izin vermedi. Padmanabhaswamy Tapınağı'nın B odası, insanlığın açgözlülüğünün ve merakının karşısına çıkan geçilemez bir engel olmaya devam ediyor. Chapter beş. Büyük Sfenks'in Altı, Mısır, Kumların Altındaki Sır. Mısır'ın yanan çöllerinde, Giza piramitlerinin koruyucu bekçisi gibi yüzyıllardır ayakta duran Büyük Sfenks, insanlığın hayal gücünü hep cezbetmiştir. Bu dev yaratıcılık abidesinin sadece görünüşü değil, aynı zamanda içinde sakladığı sırlarla da doludur. Yıllardır süregelen araştırmalar, Sfenks'in altında bir labirent gibi uzanan tüneller ve odaların olduğunu ortaya çıkardı. Bazı teorilere göre bu gizli odalar kayıp Atlantis uygarlığına dair belgeler veya firavunların sakladığı inanılmaz hazineyle dolu. Ancak bu odaların girişleri özenle gizlenmiş ve Mısır hükümeti tarafından sıkı bir şekilde korunuyor. Büyük Sfenks sırlarını açıklamak için doğru zamanı ve doğru anahtarı bekliyor. Chapter six. Title: Surtsey Adası, İzlanda, Doğanın Laboratuvarı. Dünyanın en genç adası olan Surtsey, bin dokuz yüz altmış üç yılında İzlanda kıyılarında bir denizaltı volkanının patlamasıyla ortaya çıktı.
Adeta hiçlikten doğan bu ada, bilim insanları için paha biçilmez bir doğal laboratuvar haline geldi. Surtsey, hayatın nasıl başladığını, bitki ve hayvan türlerinin yeni bir ekosistemde nasıl kolonileştiğini gözlemlemek için eşsiz bir fırsat sunuyor. Ancak bu deneyin temizliği ve doğallığı korunması gerekiyor. Bu yüzden Surtsey Adası dış dünyaya tamamen kapalı. Sadece birkaç araştırmacı, sınırlı bir süre için ve steril kıyafetlerle adaya ayak basabiliyor. Turistler ve hatta belgesel ekipleri bile yasaklı. Surtsey, doğanın kendisini yenileme ve hayatı baştan yaratma gücünün bir sembolü olarak insan etkisinden uzakta gelişmeye devam ediyor. Chapter seven. Vatikan. Gizli arşivleri İtalya, inancın kalesindeki sır. Vatikan, Katolik dünyasının kalbi ve aynı zamanda tarihin en zengin ve en gizli arşivlerinden birine ev sahipliği yapıyor. Kilisenin yüzyıllar boyunca biriktirdiği milyonlarca belge, kitap, harita ve eser bu arşivlerin tozlu raflarında saklanıyor. İncil'in kayıp bölümleri, Orta Çağ'dan kalma gizli antlaşmalar, tarihi kişilerin özel yazışmaları, Vatikan gizli arşivleri, geçmişin sırlarına açılan bir kapı gibi. Ancak bu kapı sadece birkaç kişi için açılıyor. Araştırmacılar bile sıkı bir güvenlik kontrolünden geçmek ve incelemek istedikleri belgeler için özel izin almak zorunda. Arşivlerin büyük kısmı ise hem fiziksel olarak hem de bilgi olarak halka kapalı. Vatikan gizli arşivleri, tarihin ve inancın gücünü ve aynı zamanda bilginin kontrolünün önemini gözler önüne seriyor. Chapter eight, Title, Niihau Adası, Hawaii, Zamanda Donmuş Cennet. Pasifik Okyanusu'nun masmavi sularında gizlenen Hawaii Adası, tropikal cennetlerin sembolü olarak bilinir. Ancak bu cennetin kalbinde dış dünyaya tamamen kapalı bir ada saklı, Niihau. bin sekiz yüz altmış dört yılından beri özel mülkiyette olan bu adada yerli halk geleneksel hayatlarını sürdürüyor. Modern dünyanın teknolojisi, tüketim kültürü ve stresinden uzakta, sade ve doğayla iç içe bir yaşam. Niihau'ya hiçbir turist, gazeteci veya araştırmacı ayak basamıyor. Adanın sahipleri bu izolasyonu geleneklerini ve kültürlerini korumak için sıkı bir şekilde uyguluyor. Niihau, modern dünyanın hızına ve kaosuna karşı bir direniş sembolü olarak kendi zamanında ve kendi kurallarıyla var olmaya devam ediyor.
Chapter nine. Title: North Sentinel Adası, Andaman, İlk İnsanların Son Kalesi. Bengal Körfezi'nin turkuaz sularında yer alan Andaman ve Nikobar Adaları, egzotik doğası ve zengin kültürüyle bilinir. Ancak bu ada zincirinin en kuzeyinde yer alan North Sentinel Adası tamamen farklı ve tehlikeli bir hikaye anlatıyor. Bu adada yaşayan Sentinel kabilesi, dış dünyayla hiçbir temas kurmayan ve kendilerine yaklaşan herkese saldıran bir halk. Hindistan hükümeti, Sentinel halkını korumak ve çatışmayı önlemek için adaya yaklaşmayı yasakladı. Bu yüzden North Sentinel Adası hakkında bildiklerimiz sadece uzaktan yapılan gözlemlere dayanıyor. Sentinel halkı, modern dünyanın etkilerinden tamamen uzakta, kendi gelenekleri ve yaşam biçimleriyle var olmaya devam ediyor. Onların dünyası, insanlığın geçmişine ve doğayla uyum içinde yaşamanın sırlarına dair ipuçları sunan bir gizem olarak kalıyor.